Herkese tekrar merhabalar. Bugün de yine dış basında hafta boyunca Türkiye'nin nasıl anılıp nasıl aktarıldığını sizlere aktaracağım. Genellikle hep sabah saatlerini tercih ediyordum ama güneş ışığı hep böyle karşıdan karşıdan tepeden tepeden olduğu için bu akşam da böyle e, gün batımı olsun istedim. Yine deniz kenarında, yine Ege sahillerindeyim ve dış basına aldığım notlarla birlikte sizlere aktaracağım. Türkiye'nin nasıl anılıp nasıl aktarıldığını sizlerle paylaşacağım. Çünkü yine hafta boyunca dünya genelinde Türkiye çok geniş bir şekilde yer aldı. Özellikle Türkiye-Yunanistan arasındaki ilişkiler çok geniş bir şekilde yer buldu dünya basınında. Şimdi tabii Yunanistan demişken hemen arkamda Midilli var e, ve Midilli'nin önünde, yani dediğim gibi Ege sahillerinin önünde bu haberleri sunmak son derece aslında benim için de manidar mı desek, tam doğru kelimeyi bulamadım ama ilginç bir his. Başlayalım hemen. Yunanistan'la ilişkiler demişken Yunan basınıyla başlayalım ve ilk başta Greek City Times'a bakalım. Ee, bir Yunan e, gazetesi ve Türkiye ile ilgili yaptığı haberde şu başlığı atıyor Greek City Times. Yunan Silahlı Kuvvetleri en yüksek alarm seviyesinde. Türkiye artık Yunan sularında yasa dışı arama yapacağını ilan etti. Ee, başlığını atıyor Yunan basını ve iki ülke arasında gerilen ilişkileri şu şekilde masaya yatırıyor. Türkiye Deniz Kuvvetleri Meis ve Rodos arasında kalan bölge için yirmi bir Temmuz iki Ağustos tarihleri arasında geçerli olmak üzere Navtex mesajı yayınladı. Bölgede Oruç Reis, Ataman ve Cengiz Han gemilerinin sismik araştırma yapacağı belirtilmişti. Hatırlatması var ve haber şöyle devam ediyor. Ee, bu arada açıklamanın yapıldığı gün iki Türk F on altısının saat on dört, on dört yirmi üç sularında Strongili ve Megista adaları üzerinde bir uçuş gerçekleştirdiği bilgisi verilmiş. E, ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklamalarına yer veriyor haber. Ancak Yunan basını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, yaptığı açıklamaları her iki ülkenin arasındaki ilişkileri gerginleştirmeye yönelik olarak yorumluyor ve şöylece aktarılmış. E, Erdoğan'ın bölgedeki düşmanca gelişmeleri hızlandırmak istediği için Atina'nın Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki genel bir krize tutuşmasına yanıt vermeye hazır olduğu belirtiliyor ifadesi var. Yani aslına bakarsanız Yunan basını e, içten içe yaptığı haberlerle de Türkiye ile olan ilişkileri biraz daha kızıştırıyor demek mümkün. Ve e, Türkiye'nin bu çalışmasının Yunanistan'la Mısır arasında özel ekonomik bölge sınır anlaşmasının önlenmesini ve gelişmeleri hızlandırmayı hedeflediği de belirtiliyor. E, haberde tabii Türkiye'nin Libya'da attığı adımlar, e, bir taraftan Ayasofya gelişmesi her iki ülkenin arasındaki ilişkileri, mevcut olan gergin ilişkileri biraz daha gerginleştirdi. Özellikle Libya konusu ve Doğu Akdeniz'deki sondaj çalışmaları konusu Yunanistan'la aramızdaki gerginliğin temel nedeni olarak da belirtiliyor. Ankara'nın Doğu Akdeniz'deki tüm cephelerde kutuplaşma seçenekleri peşinde koşması endişe uyandırılıyor diyor haberde ve Libya'da, biraz önce bahsettiğim gibi Libya'da Türk destekli güçlerin Sirte şehrini işgal etmeye veya El Cufra'ya saldırmaya teşebbüs etmesi durumunda Mısır'ın müdahale etmeye kararlı olduğu anlaşılıyor yorumu da var ve bu gerilimlerin mevcut çatışmadan daha sıcak olup olmayacağı da aslına bakarsanız sonra görülecek, sonra anlaşılacak yorumu var. Ama bu haber sadece tabii Yunan basınında değil, biraz önce de söylediğim gibi dünya genelinde farklı kaynaklarda ve farklı e, haber kanallarında, hatta ajanslarda geniş bir şekilde yer buldu. E, ajans demişken onların en temeli, en büyüklerinden bir tanesi de Reuters. Reuters da şöyle gördü haberi. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in açıklamalarına yer veriyor bu arada Reuters haberinde. Diyor ki e, Yunanistan Başbakanı, Türkiye geri çekilmedikçe Avrupa Birliği'nin NATO müttefiklerine karşı yaptırımlarının kaçınılmaz olabileceğini söylüyor Yunanistan Başbakanı. Ve bu arada e, Atina'yı da ziyaret etmişti Almanya Dışişleri Bakanı. Hatta biz geçen hafta da vermiştik aslında Almanya'nın Türkiye ve Yunanistan arasındaki o uzlaşmacı tavrını, daha doğrusu arabulucu e, tavrını ve kapı, kapalı kapılar arasında Dışişleri Bakanları aracılığıyla görüşmeler de yapılmıştı. Bu açıklanınca, tabiri caizse ayyuka çıkınca kriz haline gelmişti Almanya'nın bu tavrı. Ancak açıklandıktan sonra, belli olduktan sonra durum tabii basına da geniş bir şekilde e, yansıdı. Fakat bu noktada biz aslına bakarsanız Almanya'nın da, yani Alman Dışişleri Bakanı'nın da e, Türkiye'nin aldığı kararlar, uyguladığı, yaptığı uygulamalar e, sonucunda Türkiye üzerindeki yaptırımların artması gerektiği konusunda bir e, yol aldığını görüyoruz Reuters'ın haberinde. Tabii bu onların bakış açısı. Peki İsrail basını ne diyor? Ee, İsrail'de de hatırlayacaksınız, Yunanistan'ın İsrail Büyükelçisi Türkiye aleyhinde açıklamalar yapmaya devam etmişti. Hatta İsrail'i Türkiye'ye karşı kışkırtmaya devam etmişti. İsrail basını demişken Jerusalem Post'ta bir e, haber var bununla ilgili. O da diyor ki yeni çatışma alanının Akdeniz olduğu değerlendirmesini yapıyor Jerusalem Post İsrail basını. Ama sadece bununla sınırlı değil. Tabii e, hani Almanya konuyla ilgili olarak Yunanistan ve Türkiye arasında arabulucu olmaya başlayınca ve bu arabuluculuk ortaya çıkınca tabii konu Alman basınına da yansıdı. Onlardan bir tanesi de Bild. Bild de diyor ki bu çok önemli bir haber. Merkel, Türkler ve Yunanlar arasında askeri çatışmayı durdurdu. Yani aslına bakarsanız özetle haberde şunu anlatıyor. Deniz sularında Türkiye ve Yunanistan karşı karşıya geliyordu. Neredeyse bir savaş ortamı vardı. Almanya, Almanya Başbakanı Merkel devreye girdi ve her iki ülke arasındaki çatışmaları durdurdu, engelledi yorumu var. Ancak bazı detaylar da var, onları da aktarayım. Bild'in haberine göre Merkel geçtiğimiz salı günü Türk ve Yunan liderlerle görüşerek iki ülke arasında doğalgaz arama faaliyetleri nedeniyle Meis Adası açıklarına çıkabilecek askeri bir anlaşmazlığın önüne geçti yazıyor haberde, tıpkı biraz önce aktardığım gibi. Bu arada her iki ülkenin donanmalarına ait gemilerin Meis Adası açıklarında karşı karşıya gelmelerine çok kısa bir süre kala diyor haber. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'i arıyormuş, aramış Merkel ve her iki ülke arasında arabuluculuk yaptığını aktarıyor. Bu arada yine habere göre bu gerginlik sonrasında Türk Deniz Kuvvetleri'nin Marmaris Aksaz'daki üssünde yaşanan hareketlenme nedeniyle Yunan donanmasının da alarm seviyesine geçtiğini aktarıyor ve bu kapsamda hatta e, donanmadaki bütün tatillerin iptal edildiği, hatta öyle ki e, Yunanistan Genelkurmay Başkanı'nın da tatilini iptal edip apar topar ülkesine döndüğünü anlatıyor, aktarıyor, Atina'ya döndüğünü aktarıyor haber. Bu arada biraz daha detay var, bazı analizler var. Yine Bild'in haberine göre iki NATO ülkesi arasında askeri bir çatışmanın olması an meselesiydi ama aslında bu çatışmanın e, durmasına Almanya Başbakanı, Almanya Şansölyesi Angela Merkel engel oldu yazıyor ve bu arada e, Angela Merkel'in ayrıca telefonda Erdoğan'la görüştüğü de aktarılıyor. Ege ile Doğu Akdeniz'deki durumun ne olduğuna dair ve nasıl ilerlenmesi gerektiğine dair görüşmeler yapılmış. E, ayrıca başka bir şey daha var tabii, Erdoğan'ın Twitter hesabı üzerinden yapılan bir açıklamaya da yer vermiş. Evet, Erdoğan ve Merkel telefonla görüştüler. E, ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın attığı tweetlerde buna yönelik bir açıklama yapılmadı. Yani Yunanistan'la yaşanan gerginlik sayılmadı aslında ifadeleri var ve görüşmede Libya ve Suriye'deki gelişmeler değerlendirildi. Ekonomi ve turizm başta olmak üzere ikili ilişkilerin geliştirilmesine yönelik adımlar ele atıldı açıklamasıyla sınırlı tutuldu yazıyor ifade. Ve tabii Reuters bu arada daha geniş bir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tweetine yer vermiş. Türk Savunma Sanayi, pardon özür diliyorum, bu başka haber tabii. Reuters konu Türkiye olunca haber çok dünyanın dört bir köşesiyle ilgili. Bu da Azerbaycan'a dair Türkiye'nin yaptığı açıklamalara ilişkin ve yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'da attığı bir tweet'e ilişkin. Biliyorsunuz Azerbaycan ve Ermenistan arasında gerginlik tırmandı ve Türkiye Azerbaycan'ın yanında olduğunu defalarca dile getirdi ve buna yönelik de görüşmeler yapıldı. Reuters diyor ki Türk Savunma Sanayi Azerbaycan'ı destekleyeceğini söyledi başlığıyla Reuters bu haberi servis etti ve Erdoğan'ın salı günü yaptığı Azerbaycan'a herhangi bir saldırıya karşı durmaktan çekinmeyeceğini Azerbaycan'a destek için ve Ermenistan'ın çatışmada derinliğinin dışında olduğu açıklamalarına yer veriyor haber. Burada birazcık ter- tercüme hatası yapmışız galiba. Birazcık cümle düşük olmuş. Neyse, devam edelim. Savunma Sanayi Direktörü İsmail Demir'in açıklamaları var. Silahlı uçaklarımızdan mühimmat ve füzelerimize ve elektronik savaş sistemlerimize kadar tüm tecrübesi, teknolojisi ve yetenekleriyle savunma sanayimizin her zaman Azerbaycan'ın emrinde olduğunu ifade ediyoruz şeklinde attığı tweet çok geniş bir şekilde yer buluyor. Geçelim El Cezire'ye. El Cezire'de diyor ki Türkiye İktidar Partisi sosyal medya devlerindeki baskıyı sıkıştırmak için harekete geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sosyal medyaya yönelik bazı kısıtlamaların alınacağına dair yaptığı açıklamalar ve atılan adımlara ilişkin bir haber bu. E bir taraftan muhalefetin tavrı da geniş bir şekilde e, analiz ediliyor ve El Cezire haberi şu şekilde görüyor. Sosyal medya tasarısı hakkında değerlendirmelerde bulunuluyor. Yazıya göre muhalefet baskıyı arttıracağından endişeli. Cumhurbaşkanlığı tarafından baskının artacağından endişeli. dokuz maddelik yasa tasarısı Türkiye'de Twitter, Facebook ve YouTube gibi sosyal medya şirketlerini resmi bir ofis açmaya veya Türkiye'de yasal olarak ve yetkili makamlara karşı sorumlu olacak bir temsilci atamaya zorluyor ifadeleri var. Ee, sosyal medya devleri mevzuatın yürürlüğe girmesinden sonraki bu otuz gün içinde bir temsilci atamakla yükümlü olacaklar. AK Partili Özlem Zengin'in açıklamalarını da yine yer veriyor El Cezire ve açıklamalarında kademeli olarak yüzde doksana varan oranda artan para cezaları ve bant genişliği azalmalarıyla karşı karşıya kalacaklarını söyledi diyor AK Parti tarafının yaptığı açıklamaları bu şekilde görerek. Ayrıca önceliğimiz sosyal medya sağlayıcılarını kapatmak değil, hayatımızın öneminin farkındayız. Yani sosyal medya bizler için de önemli diyor AK Parti. Fakat bu arada diğer taraftan bu haberde iki yıl boyunca Wikipedia'nın kapalı olduğu da hatırlatılıyor ve mevzuatın iktidar partisinin ve milliyetçi müttefiklerin oylarıyla geçmesi de beklendiği ifade ediliyor. Geçelim The Economist'te daha farklı bir haber e, görmüş The Economist. Big Mac endeksi açıklandı. Hani o McDonald's'larda yediğimiz menülerde adı geçen Big Mac var ya, onunla ilgili bir haber. Ee, bir değerlendirme yok, sadece veriler var haberde. Ve e, McDonald's restoranlarında satılan bir hamburger çeşidi olan Big Mac'ten e, alan Big Mac endeksi verilerini açıkladı. Türk lirası dolar karşısında değer kaybederken Türkiye'deki Big Mac fiyatlarının dolar cinsinden düşük seviyelerde kaldığı ortaya konuluyor. Ya Allah aşkına, yani bütün dünya korona ile uğraşırken, işte zaten dünya ekonomik krizinin eşiğindeyken pek çok farklı açıdan efendim derdimiz şu: Big Mac niye Türkiye'de daha ucuza satılıyor?
Haber şöyle devam ediyor. Temmuz iki bin yirmi itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nde ortalama Big Mac fiyatı beş nokta yetmiş bir dolar, Türkiye'de ise on üç lira doksan dokuz kuruş. Buradan hareketle dolar Türk lirası kurunun iki virgül kırk beş seviyesinde olması gerekiyor ancak kur şu an altı virgül seksen altı seviyesinde. Yani Big Mac kuruna kıyasla Türk lirasının dolar karşısındaki değeri olması gerekenden yüzde altmış dört nokta üç daha az. Bu açıdan Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri dışında elli dört ülke ve Euro bölgesinin yer aldığı listede sondan üçüncü sırada yer alıyor. Özetle yani deniliyor ki Big Mac Türkiye'de de daha pahalıya satılmalı, en azından işte dünya genelinde olduğu fiyatta ya da ona yakın bir fiyatla. Geçelim The Guardian'a. Bu arada The Guardian Türk futbolunu birkaç haftadır geniş bir şekilde mercek altına alıyor. Burada The Guardian'ın e, dikkat çektiği takım hangisi? Başakşehir. Başakşehir'in yükselişi. Başlık şu: İstanbul Başakşehir büyük üç hakimiyetini sona erdiren ilk Türk unvanını kazandı ifadeleri var. Başakşehir ilk kez ligi kazandı ve kentin üç büyük kulübü Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın hakimiyetini sona erdirdi. Bu arada haberde Başakşehir'in kuruluşu ve günümüze kadarki yolculuğu hakkında da yine bilgi veriliyor çeşitli hatırlatmalarla. İşte kulübün son yıllarda ligi kazanmaya bayağı yaklaştığı, önceki işte üç sezonda iki kez ikinci olduğu hatırlatılıyor. Başakşehir'in on yedi bin kapasiteli stadyumundaki koltukları dolduracak çok az destekçisi var hatırlatması da yapılıyor. Bu arada diyor ki aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan da Başakşehir'e destek oluyor diyor bu haber. Ve Arab News diyoruz. Türkiye ve Rusya Libya'da kalıcı ateşkes istiyor ifadeleri var. E malum normalde Suriye'de, Suriye topraklarında yapılan operasyonlarda aslında Türkiye Rusya ile birlikte hareket ederken, en azından hareket ediyormuş gibi görünürken, Libya konusunda çıkarlar çatışınca aslına bakarsanız fikirler ve amaçlar, istekler doğrultusunda karşı karşıya gelmişlerdi. Oysa şimdi çıkan haber Arab News'in haberinde bu defa her iki ülkenin, Rusya'nın ve Türkiye'nin Libya topraklarında uzlaşma istediği yönünde. Türk ve Rus Dışişleri Bakanlığı heyetler e, bir araya geldiler Ankara'da ve Libya'daki savaşı görüşmek üzere e, buluştuklarında Kuzey Afrika ülkesine süren savaşa ateşkes çabalarıyla baskı yapmaya karar verdiklerine dair bir haber var Arab News'te. Toplantıdan sonra yapılan ortak açıklamada çatışmada rakip tarafları destekleyen tarafların birlikte çalışmayı ve Libya'nın muhalif gruplarını kalıcı ve sürdürülebilir bir ateşkes için koşullar yaratmaya teşvik ettikleri söyleniyor. Ayrıca siyasi diyaloğu da ilerletme çabasında oldukları ifade ediliyor.
Türk ve Rus heyeti Libya üzerinde ortak bir çalışma grubu da kurdu deniliyor haberde. Daha doğrusu kurmayı planladıkları ifade ediliyor ve Moskova'da yakın gelecekte daha fazla istişarede bulunmayı planlıyorlar ifadeleri var hazırlanan haberde ve bu arada bu hafta Mısır parlamentosu giderek artan savaşı tırmandırmak ve Mısır'la Türkiye'yi doğrudan karşı karşıya getirmekle tehdit eden bir hareketle birliklerin ülke dışına yerleştirilmesine izin verdi ifadeleri de var. Efendim dış basında Türkiye bu hafta işte böyle anıldı. Aslında aynı haberler özellikle Yunanistan'la ilişkiler çok geniş bir şekilde farklı kanallarda benzer yorumlarla ve farklı gazetelerde benzer yorumlarla aktarıldı. Biz hani çok fazla tekrara düşmek istemedik. O yüzden böyle belli başları topladık, toparladık sizler için aktaralım dedik. Bir daha söylüyorum, hemen böyle Midilli'nin önünde Türk-Yunan ilişkilerini Ege sahillerinde sizlere aktarmak benim için özellikle gün batımında benim için de ilginç oldu. Tekrar görüşeceğiz. Önümüzdeki hafta yine pazar akşamı dış basında Türkiye'yi sizlere aktarıyor olacağım. Ama bu arada tabii her salı, her perşembe, her cumartesi ve her pazar saat yirmi ikide Benan Kepsutlu ile Ajanda T V'nin YouTube kanalında sizlerle birlikteyiz. Abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeyi unutmayın. Tekrar görüşeceğiz. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum. Her birine teker teker yanıtlar yazıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Haberde kalmak için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yayında Kal Türkiye.